Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde bu hafta dört Ekim iki bin yirmi dört Cuma kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk sırada Hisar Çelik sahanımız var. yirmi santim dört yüz doksan dokuz T L. Gene Hisar markamızın çelik derin tenceresi yirmi iki santim yedi yüz kırk dokuz T L. Hisar markamızın çelik karnıyarık tenceresi yirmi dört santim yedi yüz doksan dokuz T L. Hisar markamızın çelik sahanı geliyor on sekiz santim dört yüz kırk dokuz T L'ye. Güral Porselen'den kahve fincan setimiz var. on iki parça dört yüz doksan dokuz T L. Hisar markamızın çelik çaydanlığı geliyor sekiz yüz kırk dokuz T L. Güral Porselen'den on iki kişilik kırk sekiz parça yemek takımı iki bin dokuz yüz doksan T L. Naturlife'dan yirmi ikiye otuz yedi santim dekoratif tepsimiz iki yüz yetmiş dokuz T L. Airfrier'den çubuk blenderı bin beş yüz watt gücünde altı yüz doksan dokuz T L. Aynalı gold tepsimiz var otuz yediye yirmi beş santim iki yüz yetmiş dokuz T L. Aynalı gold sunumluk yirmi santim yüz doksan dokuz T L. Aynalı gold şekerliğimiz var on beş santim yüz seksen dokuz T L'ye geliyor. Okyanus Home'dan çizgi granüllü banyo seti beşli beş yüz yirmi dokuz T L'ye geldi. Hisar'ın seramik sahanı yirmi santim üç yüz kırk dokuz T L. Hisar markamızın gene seramik tavası yirmi altı santim üç yüz doksan dokuz T L. Hisar'dan seramik derin tencere yirmi dört santim altı yüz yetmiş dokuz T L. Hisar markamızın gene karnıyarık tenceresi yirmi altı santimi altı yüz doksan dokuz T L. Deluxe'den çift kişilik battaniyemiz geliyor dört yüz doksan dokuz T L. Gene çift kişilik nevresim takımımız var yüzde yüz pamuk yedi yüz elli dokuz T L. Emsan'dan kek kalıbımız var yirmi dört santim üç yüz yirmi dokuz T L. Demir döküm sahanımız var yirmi iki santim beş yüz kırk dokuz T L'ye geliyor. Rakle'den altın rimli çay seti on iki parça üç yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe'den altılı ramekin kaselerimiz var yüz on dokuz T L'ye geliyor. Yine Paşabahçe'den saklama kapımız üç yüz doksan beş C C yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe'den saklama kapımız iki yüz C C olanı yüz on dokuz T L. Rakle'den gene meşrubat bardağımız var. Üç şekilde satılıyor yüz kırk dokuz T L. Rakle'den gene su bardağımız var. Üçlü şekilde yüz otuz dokuz T L.
Rakle'nin üçlü ayaklı meşrubat bardağı yüz doksan dokuz T L. Hisar'dan otuz parça çatal kaşık bıçak takımı geliyor bin altı yüz doksan T L'ye. Tefal'den düdüklü tenceremiz var altı litre üç bin dört yüz doksan T L. Tefal krep tavamız geliyor yirmi beş santim dört yüz doksan dokuz T L. Tefal'den şef bıçağımız geliyor yirmi santim üç yüz on dokuz T L. Tefal markamızın gene Santoku bıçağı on iki santim iki yüz yetmiş dokuz T L. Tefal'den saklama kabımız seti geliyor üç şekilde satılıyor dört yüz yirmi dokuz T L. Bıçak bileyici bambu kesme tahtamız geliyor yüz doksan dokuz T L. Glass in Love'dan cam vazomuz var yüz altmış dokuz T L'ye geliyor. Gloss in Love'dan cam kapaklı lokumluk şekerli kırk dokuz virgül elli T L. Gene Gloss in Love'dan cam peçeteliğimiz kırk dokuz virgül elli T L. La markamızın dörtlü meşrubat bardağı geliyor yüz yetmiş dokuz T L. Yine Love markamızın su bardağı dörtlü şekilde satılıyor yüz altmış dokuz T L. İkili lüks peluş banyo paspas seti geliyor iki yüz doksan dokuz T L. Yatak örtü setimiz var farklı renkleriyle dört yüz doksan dokuz T L. Çift kişilik yatak alizimiz var yüz elliye iki yüz santim iki yüz yirmi beş T L. Tek kişilik yatak alizimiz yüze iki yüz santim yüz altmış dokuz T L. Post halımız var altmışa doksan santim iki yüz doksan dokuz T L. Yasil Doğum'dan kapı töneli yastığımız var yüz elli beş T L. Gene Casil Doğum'dan yastık alezi elliye yetmiş santim yüz on beş T L. Brode perde modelimiz var yüz altmış dokuz T L. Gene bir başka farklı modeli perdemiz var üç yüz kırk dokuz T L. Süet fon perdemiz üç yüz yirmi dokuz T L. Petek önü deresör separatör sekiz yüz doksan dokuz T L. Yine burada masa örtümüz üç yüz kırk dokuz T L. P V C masa örtümüz yüz kırka yüz seksen santim yüz on dokuz T L. Çok fonksiyonlu panel telefon tutucumuz yüz on beş T L. Bardaklık telefon tutacağımız yüz doksan dokuz T L. Evcil hayvan yuvalı çok amaçlı sehpamız geliyor altı yüz doksan dokuz T L'ye. Evo'nun evcil hayvan buharlı bakım tarağı yüz yirmi dokuz T L. Evo AirTag uyumlu tasmamız geliyor yüz seksen dokuz T L.
Evo ışıklı tasmamız yüz on beş T L. Evo'nun frisbee köpek oyuncağı geliyor altmış dört virgül elli T L. Argesta'dan terlik geliyor erkekler için yüz on dokuz T L. Yine Argesta markasının terlikler kadınlar için yüz yirmi dokuz T L. Örgü gövdeli şık saksımız var, orta boyu yüz on dokuz T L. Örgü gövdeli şık saksı küçük boyu ise seksen beş T L. Yine örgü gövdeli şık saksı sarmal deseni yüz otuz dokuz T L. Örgü gövdeli şık saksı kare şeklinde yüz kırk dokuz T L. T L C'nin elli beş inç Google T V'si on beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L'ye düştü. Digisu'nun otuz iki inç Android T V'si ise dört bin iki yüz doksan T L'ye düştü. Araç içi dikiz ayna kamerası dokuz yüz doksan dokuz T L. Hareket sensörlü bagaj lambası yüz kırk dokuz T L. Araç içi F M transmitter yüz elli dokuz T L. Figürlü şifreli kilidimiz geliyor yüz kırk dokuz T L. Araç içi telefon tutucumuz var yüz dokuz T L'ye geliyor. Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu yüz kırk dokuz T L. Çok fonksiyonlu panel telefon tutucu yüz on beş T L. Katlanabilir su bidonu beş litre altmış dokuz T L. Kedi boyun künyesi kırk dokuz T L'ye geliyor. El fenerli tuvalet torbası doksan dokuz T L. Pet pati temizleyicisi yüz doksan dokuz T L. Frisbee köpek oyuncağı yirmi ikiye yirmi iki santim yetmiş dört virgül elli T L. Top köpek oyuncağı doksan dokuz T L. Tüylü lazerli kedi oyuncağımız geliyor yüz doksan dokuz T L. Uzatmalı köpek tasması beş metre uzunluğunda yüz kırk dokuz T L. The Ebi'den seramik mama su kabı iki yüz doksan dokuz T L. Gene The Ebi seramik mama su kabı iki yüz yirmi dokuz T L. Gene seramik mamamız su kabımız on üç buçuk santim olan yüz seksen dokuz T L. Ahşap demonte kedi evimiz var yüz doksan dokuz T L. K-Smart'tan otomatik pet mama kabımız bin dokuz yüz doksan dokuz T L. K-Smart'tan su sebilimiz geliyor altı yüz doksan dokuz T L. Köpek mama kabımız var otuz beş T L. Yavaş yeme kabı köpekler için doksan dokuz T L'ye geliyor.
Parex'ten tüy toplayıcı rulo üç tane çıkıyor içinden doksan dokuz virgül elli T L. Mama ve su kabımız geliyor gene on dokuz T L. Tüy toplama aleti geliyor doksan dokuz T L'ye. Pet tarağımız var Froggo markasının kırk dokuz T L. Furminator pet tarağı ise yüz yirmi dokuz T L. İpli köpek oyuncağımız var seksen dokuz T L. Gene farklı bir modeli ipli köpek oyuncağı seksen dokuz T L. Köpek gövde tasması geliyor seksen dokuz T L'ye. Köpek ağızlığımız var on üç buçuğa on bir santim seksen dokuz T L. on iki buçuğa on buçuk santim olanı ise yetmiş dokuz T L. Gene köpek ağızlığımız var on buçuğa dokuz buçuk santim altmış dokuz T L. Konserve kedi maması biftekli dört yüz gramı kırk yedi T L. Etli kedi maması on üç virgül kırk beş T L. Kedi ödül kremisi yedirme kaşığı doksan dokuz T L. Bado'dan muhabbet kuşu yemi dört yüz gram yirmi yedi virgül elli T L. Pedikke Biskort köpek ödül maması iki yüz gram otuz bir virgül kırk beş T L. Etli kedi maması geliyor dört tane içinde kırk yedi T L. Pedik'ten kuru köpek maması beş yüz gram elli dokuz T L. Kitekat'tan biftek sebzeli kuru kedi maması üç yüz gram kırk iki T L. Diamis'tan kedi maması altmış gram yirmi virgül yetmiş beş T L. Petfan kedi kumu pudralı doksan dokuz T L. Jungle kedi macunu yetmiş beş milimi elli dokuz virgül elli T L. Lazerli kedi oyuncağı seksen dokuz T L. Kedi kumu küreğimiz on iki virgül elli T L. Karanlıkta parlayan ay yıldız seti geliyor elli beş T L'ye. Oyuncak çantalı diş doktoru setimiz doksan dokuz T L. Animasyon balon seti otuz dört virgül elli T L. Elbiseli konuşan bebek iki yüz on dokuz T L. Oyuncak meyve kesme setimiz var on dört parça yüz otuz dokuz T L. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.